Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlere böyle bir video çekmek istedim. Fırat Nehri kenarından güzel bir manzara olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. Bugün dün akşam buraya geziye geldik. Piknik amaçlı. Buradaki güzellikleri, bu dağ bayırı sizlere çekmek istedim. Dün saat akşam altı civarlarıydı buraya geldik arkadaşlarla ve burada konakladık. Fırat'ta üç dört çeşit balık var. Balık avlayıp biraz ızgara yaptık. Sohbet, muhabbet. Geceyi burada geçirdik. Bu sabah da buradayız. Şu gördüğünüz ağaçlık yerde konakladık. Biraz rüzgar vardı. Üşüdük tabii. Çok sert buranın rüzgarı bugün. Bir de nehir kenarı olduğu için. Hoşuma gitti bu güzellik. Bir video çekip sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah güzel bir video olur. Böyle yukarılara doğru çekiyorum. Yukarıdan Karakaya Nehri'nden, e, barajından akıyor ve aşağı Atatürk Barajı'na doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi. Karşı taraf, karşı taraf evet güneş biraz var. Karşı taraf Diyarbakır. En aşağı uç köşe görünen yer Adıyaman sınırı ve bu taraf da Malatya sınırı, Malatya Pütürge. Senede üç beş defa geliriz arkadaşlarla. Burada bazen kalırız, bazen gideriz. Burada pikniğimizi yapıp bir gün veya iki gün kalırız. Ondan sonra gideriz. Buraya ulaşım yürüyerek geliyoruz. iki üç saat mesafe yürüdükten sonra yürüyerek buraya geliyoruz. Çünkü hep dağlık taşlık alan. Patika yollardan. Dün akşam dere boyundan geldik ve güzel yerlerimiz var dere boyunda. Ama maalesef suyun sesinden dolayı birkaç video çektim ama su suyun uğultusundan dolayı hiç sesim anlaşılmıyor. Belki bir videolarda yüklerim. Güzel dar geçitlerimiz var. Çok güzel bir yerler. Bunu da böyle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle biraz daha manzara göstereyim. Rüzgarın sesi bayağı.